Korkusuz Adam. İlkbahar mevsiminin ilk günleriydi. Doğa yeni yeni canlanmaya, her şey göze daha bir hoş görünmeye başlıyordu. Yemyeşil gür ağaçlarla dolu devasa ormana giden yolda uzun boylu, iri yapılı, kibri gözlerinden anlaşılan genç bir adam dolaşıyordu. Genç adam ilkbaharın güzelliklerini görmek ve insanlara çok cesur olduğunu söyleyerek hava atmak için dışarıya çıkmıştı. Bir yandan çiçeklerin kokusunu içine çekiyor, bir yandan yemyeşil bahçelerin huzur veren görüntüsüne bakıyor. Bir yandan da "I am the bravest man in the world. Even if you would put 100 lions in front of me, I would jump among them without any fear and I would beat them." Merhaba, ben Muhammed Hakan Nayiş. Şu anda 14 yaşındayım. İzmir Atatürk Lisesi 11. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda bilsem eğitimlerime de devam etmekteyim. Bu yıl Bir Masal Yazdım adlı ilk masal kitabımı yayınladım. Bu masal kitabımda 5 ayrı masal ve her birinin İngilizce versiyonlarında yer verdim. Betimlemeli, heyecanlı, huzur verici ve eğitici anlatımıyla her yaştan okurların Türkçe ve B1-B2 seviye İngilizce dil gelişimlerini destekliyor. Buna ek olarak yabancılara Türkçe eğitimi için de gayet başarılı bir eser haline geldi. Ayrıca kapak tasarımı dahil bana ait olan kitap resimlemeleri masalların etkileyiciliğini bir üst seviyeye taşıyor. İnsanlar öğrenme dürtüsüyle doğarlar. Öğrenmeye karşı merak ve bundan duyulan zevk insanın doğasında vardır. Bir Masal Yazdım adlı kitabımı yazma serüvenim aslında Türk Edebiyatı'na karşı olan merak ve ilgimle başladı. Bunun ardından dünya edebiyatında çalışmalarım arasına ekledim. Özellikle masal türü benim için ayrı dünyalara, ayrı evrenlere açılan bir kapı oldu. Masallar yazarın ve okuyucuların hayallerini en üst seviyeye çıkartır. İyi bir zekaya sahip olmanın yetmeyeceğini, asıl meselenin zekamı iyi kullanmak olduğunu düşünerek başarma yolculuğuma yelken açtım. Türk Edebiyatı masallarımızın zenginliğini ve değerlerini bir kez daha ortaya çıkarmak ve tüm dünyaya tekrardan duyurmak amacıyla 10 yaşımda Bir Masal Yazdım adlı masal kitabımı yazmaya başladım. Aynı yıl Çocukların Dilinden Çocuklar Anlar adlı valilik onaylı sosyal sorumluluk projemin ilk adımlarını atıyordum. Bu projemde akran eğitiminin hem öğrenim hem de sosyal gelişim açısından ne kadar faydalı olabileceğini göstermeyi hedefledim. Bu projeye bağlı olarak bir çocuk olarak yazdığım masalları tüm akranlarımla paylaşmayı ve kitabımın daha etkili olacağını düşündüm. Masallar ortaya çıkmaya başladıkça aslında sadece çocukların değil tüm yaştan okurların masallarımı zevkle okuyabileceklerini fark ettim. Bir yıl içerisinde tüm masallarımı genel anlamıyla tamamlamıştım. Bunlardan birçok değerli edebiyat öğretmenlerimin ve yazarların masallarım hakkındaki görüşlerini aldım.
Danışmalarım sonucunda bir kitabın okurlarına ulaşmadan önce uzun incelemelerden geçerek olgunlaşması gerektiğini öğrendim. Bunun ardından 3 yıl boyunca kitabımı sürekli olarak gözlemlerimi de ekleyerek değiştirdim ve geliştirdim. Tabii ki ilerleyen yıllarda yayımlamak için çalışmalarıma şimdiden başladığım başka kitaplarım da var. Yayımlayacağım yeni kitaplarımın da Bir Masal Yazdım kitabım gibi sevilerek okunmasını canı gönülden isterim. Evet, ben Bir Masal yazdım ve bu kitabımda uzun bir yolculuğun, uzun bir serüvenin ürünü. Nasıl başardım diye sorarsanız ben hiç hayallerime giden yoldan vazgeçmedim ve sürekli olarak hayallerimin peşinden koştum. Siz de cesaretle hayallerinizin peşinden koşun ve asla vazgeçmeyin. Masallarımı okudukça gönlünüz gül olup açsın, diliniz bülbül gibi şakısın.